Aç aç. Şeyi aç. Süleyman Çakır. Sanıkların dava nezdinde ülke için yaptıklarını düşündükleri bu eylemleri Memati Baş, Abdülhey bilmem ne, Polat Alemdar haklarında müebbet hapis
Ne, ne anlatıyor bu, geldim.
Sanık Polat Alemdar. Soruyorum. Devletin size vermiş olduğu yetkileri devlet aleyhine kullandınız mı? Hakim Bey, Kurtlar Vadisi operasyonu hayırlısıyla son bulmuştur. Hakkımızda vereceğiniz kararların hepsi bizim adımıza. Boynumuz devletin önünde kıldan incedir. Abdülhey bilmem ne. Sizler devlet aleyhine işlediğiniz bu suçları MİT, JIT, JITEM ve türlü örgütlerde bulundunuz mu?
Ezberlemiş.
Böyleydi. Bak bu, bu şarkının girdiği yerde böyle replikler vardı.
Nasıl ezberledin bunu?
Ben çok izledim onu.
Bir de bana sor bana.
Aynen öyle yani, böyle daha şey.
seksen beş B.
Bir şey değil mi? Yakalayamayacağım, yakalayamayacağımız suç yok bu arada. Yani ama
seksen beş X.
X. Çok özür dileyerek bir şey yapacağım.
Aynen.
Çok özür dileyerek.
Large.
B.
Çok özür dileyerek.
B mi C mi?
Bir dakika.
B, B.
B bence.
Ne kadar güzel, evet.
seksen beş mi seksen mi?
Bu şekilde geç oğlum sağa.
Evet,
Hırsızlık mı yaptın Çağat?
Job olmaz, kelepçe.
Bir şey diyeyim mi?
Kelepçe.
Bir şey diyeyim mi?
Allah belamı versin. Adam vurur, adam öldü.
Benim telefonum çalışıyor.
Rica ederim.
İyi geceler hepinize.
Alo efendim.
İyi geceler, kendine iyi bak.
He?
Sorun değil.
Kaç istiyorsun? Ne kaç istiyorsun?
Hoş bulduk canım.
Allah aşkına sekiz yüz. Sana sekiz yüz sen küpeğin olsun.
Buraya al, burayı buraya.
Tamam kapat. Kapat kapat. Kapat alacağım, kapat.
Oo, kime sekiz yüz ısmarlıyorsun?
Onlar ya şöyle düşün bunu. İstedikleri kadar uğraşsınlar. Gözümüzde küçük olduğu sürece herhangi bir sıkıntı yok yani şu an.
Hayır, adamların soygununu falan piç ediyorlar yani. Bu adamla düşmanlık etsem yanlış anlama da boku çıkar.
Düşmanlık edip ne yapacaksın oğlum? Ne yapacaksın yani? Boş adam, anladın mı?
Yani o yüzden siklemiyorum bu adamları.
Gerek yok.
Ya böyle geçinenlerin çoğuna Mahalle X'te etek giydirdiğim için çok da sikimde değil böyle adamlar.
Sıkıntı yok. Korkularından gelmezler zaten öyle yerlere, merak etme.
Tamam, anahtarı yok.
Racona ters öyle şeyler biliyor musun?
Ya yani.
Aynen öyle vur, tamam mı?
Yavaş, orospu çocuğu, yavaş, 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 yavaş.
Vur öyle vur. Vur ananı, anasını sik öyle, tamam mı? Öyle senin ananı sikerim şimdi, in aşağı.
Hadi amcık helal lan.
Ha? Ha?
Hadi Naci vur onu.
Ha? Gel lan buraya.
Geldim Naci. Oğlum adam samuray Naci bu. Bu samuray. Naci.
Amına koy. Oo. Abi anasının amına gönderdin adamı. Ha siktir.
Oğlum hayırdır lan?
Abi yarrağı yedik. Az siktir, az siktir.
Oğlum adamı sikiyorlar Naci.
Abi öldürün
Naci arabayı mı?
Abi ne oluyor?
Oradan çıkamaz.
İmdat!
Cemal memurum iyi misiniz?
Cemal'im yapmaz öyle şeyler.
Ay gitti herkes gitti.
Sen bir makas atmaya hazırlansana.
Kibar oğlum az.
Tamam öyle.
Tamam başka.
Başka kim var? Valla hatırlamıyorum da babaannemler var karşıda oturuyor. Anneannemler arkada oturuyor.
Alabilir miyim?
Ha?
Tamam başka.
Babaannemin ismi. Yamaha da ananın amına koduma.
Üzüm ver.
Muzaffer vuralım şunu ya. Hadi bize bak şekil koyuyor.
Üzüm- Kardeşim üzüm lazım. üzüm.
Hayırdır lan bize şekil koyanın amına koruz. Bak burada ne yazıyor?
Hayırdır oğlum.
<laughs> Ya ya. Oğlum yürü lan.
Biri çok
Oğlum sikerim bak seni ha.
Oğlum gidemiyorum gülmekten gidemiyorum.
Oğlum yürü lan.
Çok kötüyüm.
Hayır birader yürüsene hadi. Siktir git.
Sıfır sıfır. Sıfır.
Anam. Anam kim?
Ah!
Aa!
O tepeden adam düştü üstüme.
Beyefendi.
Araca dönüyorum.
Bak kardeşim sen iyice kendini deli gibi yaptın.
Gel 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 gel.
Hayır şimdi ben onunla benimle sen onunla seninle tartışmaya giremem şu an. Buna ayıracak vaktim de yok, zamanım da yok.
Vermidon?
Efendim abi, o abi ne yaptın?
İyi, sen ne yaptın?
İyi abi, ne yapayım ya, ne yapıyorsun?
İyi, bir ihbara geldik biz buraya.
Baba ne ihbarı?
Kaçak araç.
Vay orospu çocukları.
Vay
Abi ben gördüm.
Kim?
Kaçtılar arkaya doğru.
Arkaya doğru mu kaçtılar?
Aynen abi.
Doğru mu, yola doğru mu?
Abi kanalizasyona doğru.
Tamam Cemal.
Bunlar buralara kendileri göre akmışlar kendileri.
Tamam, tamam hallediyoruz Vermidon.
Eyvallah abi.
Murat abi sen nerelisin? Beyaz Murat, Murat sen misin?
Lan doğru.
Arkadaşlar merhaba.
Hayır.
Acil destek lazım buraya. Ne oluyor oğlum ya?
Silah sizden mi?
Cevap versenize.
Silah sizden mi geliyor?
Faruk Bey, ayaküstü beş bin dolar sikilmek nedir bilir misiniz?
Bilirim.
Bilmezsiniz, bilmezsiniz, öğrenmeniz lazım. Faruk Bey.
Ücreti diye beş bin dolar verdik.
Faruk Bey yetmiş üçe dokuz bin atarsanız öğrenmiş olursunuz, ben size söyleyeyim. yetmiş üçe atarsanız.
Başkomiserim.
Oh. Efendim.
Ee, aşağıda yaşayan bir ölü var.
O ne demek?